Herkese selam arkadaşlar. Türbe Delisi kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda İstanbul'daki Melami şeyhlerinin büyüklerinden Hamza Bali Hazretleri ile ilgili videoyu yayınlayacağım. Türbesi Topkapı Eski Kozlu Mezarlığı'ndadır. Hepinize iyi seyirler dilerim. Hamza Bali Hazretleri Bosna'nın İzvornik kasabası yakınlarındaki Orloviç'te dünyaya geldi. Hayatıyla ilgili en geniş bilgi Melami müelliflerinden Lalizade Abdülbaki Sergüjestin bulunmakta ve burada Bali Ağa diye anılmaktadır. Hamza Bali'nin mürşidi Hüsamettin Ankaravi İstanbul'daki müritlerine mektup yazarak inşa ettirdiği camide kılınacak ilk cuma namazında hazır bulunmalarını ister. Ancak açılışa gelenler arasında Bali Ağa'yı göremeyince İstanbul'dan gelen dervişlere onu sorar. Dervişler de Bali Ağa'nın kendileriyle gelmediğini fakat mutlaka geleceğini söylediğini bildirirler. Tam bu sırada Bali Ağa altından inip mürşidine yönelir. Mürşidi de onu kucaklayarak birlikte camiye girerler. Daha sonra Hüsamettin Ankaravi Bali Ağa'ya riyazeti terk ettiğine dair haberler aldığını söyleyerek sitemde bulunur. Fakat Bali Ağa işin üç yüzünü anlatınca bu haberlerin bazı melamice davranışları hakkındaki sözlerinin yanlış anlaşılmasından kaynaklandığını ortaya çıkar. Bali Ağa'nın açıklamalarından sonra Mürşidi ona halini gizlemek için böyle yaptığını, kendisinin de bildiğini, insanların zahirine bakarak kendisini tenkit ettiklerini, bundan sonra adını Hamza koyduğunu söyler. Ve bu meşrep senin şehadetine sebep olur. Sultanüş Şühade Hazreti Hamza'nın sancağı altında haşrolursun der. Hamza Bali'nin Kanuni Sultan Süleyman devri vezirlerinden Pertev Mehmet Paşa'nın mahiyetinde çalıştığı söylenir. Hüsamettin Ankaravi'nin ölümünden sonra 1557 tayin ilahiyle hilafet ve kubbiyet makamına geçen Hamza Bali, İstanbul'dan Bosna'ya gidip irşat faaliyetlerini orada sürdürdü ve kısa zamanda birkaç bin mürit edindi. Meyhanelere gidip tasavvufa istihdad olanları hakka davet ettiği, sözlerini işitenlerin cezbeye gelip tövbe ederek müntesipleri arasında katıldıkları rivayet edilir. Fakat Bosna meşayidi onun ümmi olduğunu ve irşada müktedir bulunmadığını ileri sürdüler. Bir kısım zahir uleması da bazı hallerini istikrat olarak yorumlayıp kadıya başvurdular. Kadı durumu İstanbul'a bildirdi. İstanbul'dan Bosna'ya teftiş için gönderilen Mübaşire Hamza Bali hakkında anlatılanların çoğu doğru olması halinde onun İstanbul'a getirilmesini emredildi.
Tahkikattan sonra Hamza Bali'yi İstanbul'a götüren mübaşir, Bosna'da onun hakkında söylenenleri devlet ricaline anlatınca Şeyhülislam Ebu Suud Efendi'den fetva istendi. Ebu Suud Efendi Hamza Bali'yi tarikat şeyhlerine sordu ve onlardan cahil ve nakıstır 4. esmada kalmıştır. Oğlan Şeyh İsmail Maşuki tarikatındandır cevabını alınca Üstadım Fazıl Rum İbn Kemal merhumun fetvası ile katlunulan İsmail'in katl zendika ile ilhada bina olunmuş idi. Şeyh Hamza dahi ol tahrikte zındık ise katil meşrudur sözleriyle öldürülmesine fetva verdi. Hamza Bali bu fetva üzerine Süleymaniye'de Deveoğlu Çeşmesi'nin önünde idam edildi. Mürşidin başının yere düştüğünü gören Baltacılar zümresine mensup bir müridi hançeriyle boynunu vurarak intihar eder. Hamza Bali'nin idam edildiği Süleymaniye'de Deveoğlu yokuşunun başındaki Hacı Hamza Mescidi'nin haziresinde Hamza Bali'ye ait bir mezar taşı, mescit avlusunun batı cephesinin duvarında da talik hattıyla yazılmış bir kitabe bulunmaktadır. Hamza Bali İstanbul'da takibata uğrayacağını anlayınca memleketi Bosna'ya giderek Yukarı Tuzla'da ikamet etmeye başlar. Fakat Halveti Şeyhi Nurettinzade'nin devlet nezdindeki ısrarlı teşebbüsleriyle İstanbul'dan bölgeye onu yakalamak için bir çavuş gönderilir. Hamza Bali İstanbul'a getirilerek sorguya çekilir ve hapse atılır. Daha sonra gizlice öldürülür. Olayın bütün sahalarında Nurettinzade'nin en önemli rolü oynadığı söyleyen Müniri Hamza Bali'nin mensuplarından bir Yeniçerinin ah şeyhim diyerek kendini hançerlediği ve hadisenin 1572 yılında cereyan ettiğini bildirir. Hamza Bali olayında Nurettinzade'nin rolü konusunda Müniri'yi doğrulayan bilgiler vermektedir. Nurettinzade'nin din gayretiyle müftiye ve kazaskere gidip Hamza Bali'nin aleyhine bulunduğu ve ortadan kaldırılmasını çalıştığını söyleyen Seyit Nizamoğlu ayrıca onun Hamza Bali'nin 100'den fazla mensubunu da öldürttüğünü yazar. Müniri saray mensuplarından, Yeniçerilerden ve devlet ricalinden önemli kişilerin Hamza Bali'ye bağlı olduğunu, Bosna'da çok sayıda müridi bulunduğunu, onun yolunu takip eden birçok kimseyle karşılaştığını, bunların aşk ve muhabbetten başka ilkeleri olmadığını, Hamza Bali'den sultan diye söz ettiklerini bildirir.
Ayrıca şehadet edenlerden ve mecliste hazır bulunanlardan böyle işittim diyerek Hamza Bali'nin zındıklığı ve ilhadi getirecek bir şeyle suçlanmadığını, istesem İstanbul'da taunu defnederdim dediği ve bu sözde ısrar ettiği için katledildiğini, bunun da katli gerektiren bir suç olmadığını söyler. Ancak Hamza Bali'nin öldürülmesinden sonra özellikle Bosna ve civarında yoğun olarak bulunan mensuplarının sıkı şekilde takip edilmesi için bölgeye gönderilen fermanlar da ondan ve mensuplarından mülhit diye bahsedilir. Bayrami Melamilerin şehit olduğuna inandıkları Hamza Bali'nin tarikat silsilesi Hüsamettin Ankaravi, Sarban Ahmet Oğlan Şeyh İsmail Maşuki, Pir Ali Aksaray, Bünyamin Ayaşi, Emir Sikkini vasıtasıyla Hacı Bayram-ı Veli'ye ulaşır. Bunlardan Emir Sikkini ve Sarban Ahmet hariç diğerleri çeşitli vesilelerle devletin takibatına uğramışlardır. Kendisinden sonra Hamzavadi adıyla anılan tarikat Bursalı Hasan Kabadus tarafından devam ettirilerek günümüze kadar ulaşmıştır. Kabri şerifleri Beynel el Ahab malumdur ifadesinden Hamza Bali'nin defnedildiği yerin mensuplarınca gizli tutulduğu anlaşılmaktadır. Müstakimzade ise kabrin Sivri Kapı'dan Seyyid Nizam'a giden yolun sağ tarafında olduğunu, yanına daha sonra Hamza Viviye de bir sürü şair Tifli'nin 1659-60 defnedildiğini söyler. Akşam üstleri dergahtan çıkıp Hamza Bali'nin kabrine giderek burada bir süre oturan Yeni Kapı Mevlihanesi postnişini Osman Selahaddin Dede'nin emri üzerine Kabir Abdülaziz devri ricalinden Adile Sultan'ın eşi tarafından 1864-65 yılında demir şebekeli açık bir türbe haline dönüştürülmüş, zamanla eskiyen demir şebeke sökülerek türbe 1996 yılında taş işçiliğiyle yeniden inşa edilmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.